Arkadaşlar G N D Garage'dan herkese merhabalar. Uzun zamandır ve sıkça sorulan sorulardan bir tanesi olan ve uzun zamandır video yapma, yapmadığımız yine multimedya videolarıyla size bir yeni bir akım oluşturacağız. Şimdi merak edilen arabalar var ve merak edilen cihazlar var. Cihazlar hakkında birçok soru var. Bu soruların hepsini yine cevaplamaya çalışacağım sizler için. Arkamdaki araç iki bin on dört model bir Polo. Bu araç için de yine COMWEGEN markalı altı gigabayt RAM sekiz çekirdekli bir cihazın uygulamasını gerçekleştirdik. Onun yanı sıra genelde sıkça sorulan sorulardan bir tanesi olan araçlardaki ses sistemi uygulamasından da biraz size bahsedeceğim. Ee, tabii ki ses sisteminde bildiğiniz gibi bir bütçe yok. Yani işte standart bir ses sistemi, onun daha profesyonel ve daha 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 şeklinde devam ediyor. Bu araçta yine ufak bir ses sistemi uygulaması yapıldı. Neler yapıldığından da yine size biraz bahsedeceğim. İsterseniz aracın içerisine geçelim ve aracın içerisinde multimedya ve ses sistemiyle birlikte neler kazandırdık birlikte bakalım. Kablosuz CarPlay özelliğine geldiğimizde telefonumuzu iPhone kablosuz bir şekilde bağlayabiliyorsunuz. Kablosuz bağladıktan sonra neler yapabiliyoruz? Bunlardan bahsedeyim. Öncelikle telefonumuzdaki haritaları cihaz üzerinden kontrol edebiliyoruz. Konum geldi vesaire işte ya da siz başka bir noktaya gitmek istiyorsunuz. Direkt olarak CarPlay'i kullanabiliyorsunuz. Buradan ara kısmına geldiğiniz zaman işte benzinlik park yeri gibi veya işte kendi yazmak istediğiniz veya sesli bir şekilde istediğiniz bir yere kolay bir şekilde gidebiliyorsunuz. Bu önemli noktalardan bir tanesi. Artık güncel araçlarda olduğu gibi CarPlay bizim hayatımızda veya Android Auto çok önemli bir yer kapsamakta. Ee, zaten amacımız araçta trafik halindeyken işte telefonla ilgilenmemek, telefonumuzun yaptığı her şey işte konum. Direkt buraya geldiği için sürüş mesafenizde kolay bir şekilde konumdan adrese gidebilmek. Bu çok önemli bir nokta. Onun haricinde yine müzik noktamız Spotify, işte telefon görüşmelerimiz, mesajlarımızın sesli olarak bize okutulması ve sesli olarak yanıt verebilme gibi önemli noktalarda CarPlay ve Android Auto bize sunmakta. Bu e, cihazların birçoğunda artık olan bir özellik, fakat yine bunun da stabil bir şekilde ve düzgün bir şekilde çalışması, e, hızlı bağlanması, bunlar çok önemli noktalardan. Araba diyelim ve yine orijinal ekranımıza gelelim. Şimdi bu cihazlarda önemli olan noktalardan bir tanesi de işte araca ait bilgi ekranının ait olması. Mesela kapıyı açtım, sonra kapının açık kapalı uyarını göstermesi. Tabi bu araca bağlı biraz. Volkswagen grubu araçlarda kapı açık kapalı uyarısı gibi, yani aracın bize vermiş olduğu özellikleri alır ve cihaz bize aktardığı için veya işte direksiyon düğmelerinin ee, şuradan mesela radyo frekansına girdiğimizde aktif olarak çalışması, araç bilgilerinin buradan yine çalışabiliyor olması, bunlar da yine çok önemli noktalarda. Zaten artık C A N bus dediğimiz bir sistem var. Bu yıllardır kullanılıyor ve bu özelliklerin birebir ve aktif olarak çalışması gerekmekte. Bunu karşılamayan cihazlar, e, araçlar da hem uyumsuzluk problemi yaşatmakta hem de bu araca ait bir arıza veya hata durumu gibi bir şey olduğu zaman buna müdahale edilmesi çok daha zor durumda olmakta. Haricinde zaten CarPlay ve Android Auto'yu zaten kullandığınız için Bluetooth'tan da yine bahsedeyim. Hani atıyorum CarPlay ve Android Auto kullanmak istemiyorsunuz. Telefonunuzun Bluetooth'una bağlandığınızda istediğinizde yine telefon görüşmelerinizi yapıp rehber aktarıp e, numara çevirebilme gibi özellikleri de kullanabiliyorsunuz. Çevrim dışı bir navigasyon kullanmanız gerekiyor. Telefonunuz arkadaşlar mesela bu konumda şey yapmıyor, e, işte konum bulamıyor veya işte atıyorum telefonunu çekmiyor. Çevrim dışı bir navigasyonda, herhangi bir navigasyonda yine kullanma şansına sahipsiniz. Bununla birlikte zaten G P S antenimizde aracımızın şu an iç görselde herhangi bir noktada görmek, görmemektesiniz. Uygun bir noktada ve G P S anteni kullanabileceğiniz bir noktaya e, uygulamasını gerçekleştiriyoruz. Cihazın kendisinin yüz yirmi sekiz gigabayt dahili hafızası var. E, araca göre değişiklik göstermekte torpidoya veya aracın uygun bir noktasına çıkartmış olduğumuz U S B girişleriyle de aracınızda müzik, video gibi birçok şeyi kullanabilir. Dosya aktarımını her iki işte cihazdan araca, araca, e, cihazdan U S B, U S B'den araca kolay bir şekilde e, dahili hafızası sebebiyle yapabiliyorsunuz. Her türlü formatta video izleyebileceğiniz bir cihaza sahipsiniz arkadaşlar. U S B taktığınızda veya işte onun haricinde istiyorsanız internet bağlantı bağladığınızda yol hareket halinde vesaire video izleyebilirsiniz. Tabii güvenlik amacıyla hareket halinde video izlemeyi çok tasvip etmiyoruz. Onun haricinde buradaki yine uygulamalar noktasına girdiğiniz zaman standart bir Android cihaz kullanıyormuş gibi düşünebilirsiniz. Telefonunuzda olduğu gibi YouTube'dur, Spotify'dır veya bunun haricinde Netflix, Exxen, bütün yayınları burada rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. İstediğiniz bir program varsa yine e, A P K dosyası olarak veya normal standart Android uygulamalar içerisinden indirebilirsiniz. Temalarda yine kişinin satın almasına göre farklı temalar kullanma şansına sahipsiniz. Araç logosuyla açılma gibi işlemi de sağlayabilirsiniz. Tabii biz genelde bunları çok kullandırtmıyoruz. Daha hızlı cihazın açılması için direkt e, bu ayarlar kısmından da değiştirilebilmekte. Onun haricinde e, her araçta arkadaşlar yine geri görüş kamerası uygulaması sağlanmakta. Şu an görmüş olduğunuz gibi geri görüş kameramız uygulandı. Yine direksiyon yönlerine duyarlı bir şekilde çalışıyor bu sistemde. Araç yine bilgisiyle alakalı bir durum. Yine direksiyon sistemleriyle beraber ön kamerada müşterimizi, müşterimiz istediği için takılmış. Ön park kamerası da görmüş olduğunuz gibi geriden öne taktığımızda ortalama yedi veya on saniye kadar ön tarafı göstermekte. Bunun haricinde bu cihazda ekstra olarak e, ön kayıt kamera uygulaması gerçekleştirildi. Şimdi ön kayıt kamerasında görmüş olduğunuz gibi şerit takip özelliği de var. Sesli bir şekilde siz şeritten çıktığınız zaman da uyarmakta. Haricinde içerisinde bulunan S D kart sayesinde e, yol boyunca sürekli bin seksen p olarak kayıt sağlamakta. E, arka kısımda kalan eski videoları silerek sürekli yeni kayıt halinde kullandırmakta. Bu çok önemli bir nokta. E, U S B kayıt kameraları, yani video kayıt kameraları artık günümüzde biliyorsunuz ki kazalar vesaire olduğu zaman en büyük kanıtlarınızdan bir tanesi. Hem kendi haklılık payınızı savunabilmeniz için hem de başınıza gelebilecek tüm olumsuzluklarda siz sigorta şirketlerinin, kasko şirketlerinin yapmış olduğu bütün bu işte bazı e, farklı durumlarda kendinizi savunabileceğiniz en önemli nokta. Hem ses kaydı da yapabilmekte. İstediğiniz vakit buradan S D kartınızı kolay bir şekilde çıkarıp kullanabilmektesiniz. Zaten bütün müşterilerimize artık özellikle ön kayıt kamerasını tavsiye ediyoruz ki e, söylediğim gibi hayatımızda çok önemli bir nokta taşımakta. Şimdi diğer noktaya gelelim. Bu araçta müşterimiz dedi ki ben biraz daha sesi iyileştirmek istiyorum. Yapmış olduğumuz birçok ses sistemi var. Özellikle bu aracın zaten videoda olmasının bir sebebi de bu. Bu arabaya yine kendi orijinal kolon yerlerini kullanarak Alpine'ın serileriyle birlikte, S S serisiyle birlikte kapı hoparlörü uygulaması ve araca K T A dört yüz elli serisi mini bir amfi uygulaması gerçekleştirdik. Bununla birlikte aracımızdaki hem ses kalitemiz çok daha yukarı seviyelere taşındı. Yani orijinal sistemin yaklaşık yüzde kırk daha üst seviyelerinde ve çok daha temiz bir ses dinleme e, imkanı sundu bize. İsterseniz burada bir müzik dinleyelim. Biz de yine müziğimiz, müziğimiz için yine şeyleri açalım. E, sesimizi açalım. Daha net bir şekilde nasıl bir ses duyuyoruz birlikte bakalım. Buradaki dinletide ön taraflarımız yine komponent, arka taraflarımız koaksiyel. Komponentlerin sayesinde yine çok temiz, çok net bir şekilde alt sesleri ve diğer yani hoparlör haricindeki olan sesleri görmüş olduğunuz gibi çok net bir şekilde duyabiliyorsunuz. Bu söylediğim gibi çok yani bizim başlangıç seviyesi diye tabir etmiş olduğumuz bir sistem. Bunun çok çok üzerindeki sistemler zaten var ve en kısa zamanda İstanbul'daki proje aracımız olan Passat B sekiz varyant için size çok güzel bir video hazırlayacağız. Ben sadece burada müşterilerimizin özellikle sormuş olduğu sorulara değinmek istedim. Merak ettiğiniz sorular için yine YouTube kanalımız, Instagram adresimiz ve iletişim numaralarımızdan bizimle iletişime geçerek istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Herkese iyi seyirler dilerim. Bizi takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın.